Fulesizlerin ikinci bölümünden merhabalar. Bu bölümde sizlerle biraz daha Myanmar'ı konuşacağız. Yani artık o serüvenleri konuştuk. Şimdi serüvenlerin içine girip buralarda neler öğrendik, neler yaptık bunları konuşacağız. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like butonuna basmayı unutmayınız. Desteklerinizi vermeyi unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Hocam Myanmar'dan başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Aha. Yani biz 2010 yılında gittik Myanmar'a. Gittiğimizde zaten sporla ilgili birçok aktivite vardı, yapılıyordu. Yani bizim Türk arkadaşlardan da yapılan birçok aktivite vardı. Futbol anlamında da ben orada ISB diye bir yer var. Institute of Sports Physical Education diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Spor Bakanlığı'na bağlı bir yerdi burası ve bunlar buradan işte oyuncu yetiştiriyorlar yani milli takımlara. Sadece futbol değil ama yani bütün kategoriler var hemen hemen. Yangon'un ortasında büyük bir alan. Benim hatırladığım 11 tane futbol sahası. İşte hipodrom vardı. Sonrasında içinde bir okul var yine. İşte diğer spor
Bütün spor dalları için her şey var.
evet yani müthiş bir yerde ben çok şaşırmıştım yani hani gez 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 yani bir dolaşmak bayağı vakit alıyordu içinde de. Orada işte birçok öğrenci var. İşte ülkenin çeşitli bölgelerinden çocukları toplamışlar. 12 yaş diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yani 12-13 diye hatırlıyorum.
Yani ortaokul, lise.
Oradan
Ortaokul ve lise.
evet oradan başlayıp işte 18 mi 19 mu oraya kadar 10, 18 olabilir yanlış yani ama 19 yaş grupları da vardı onu hatırlıyorum. Oraya kadar işte çocuklar hem orada okuyorlar hem oynuyorlar. Sonrasında bunları yetiştirip işte milli takımlara ya da oradaki kulüplere yönlendiriyorlar. Yani müthiş bir çalışma. Ben çok hoşuma gitmişti. İçeride yatakhanesi falan da vardı yani. Yatakhanesi var dediğim çok enteresan. Hani ben bir gün gittim yatakhaneye.
Ve biz de gezdik.
Yatak yok. Yani evet frame yok.
Evet.
Normal bir yatak da yok. Böyle çok ince bir metres vardı. Yan atmışlar yere işte yan yana yatıyordu çocuklar. Yani hani şartları çok böyle iyi değildi ama hani Myanmar şartlarına baktığınız zaman o çocuklara o imkanların verilmesi önemliydi. Yoksa gördükleri şart itibariyle söylemiyorum. Sonrasında işte ben burada 16 yaş grubunu çalışıyorum. Yani orada hatta günlük program şöyleydi. Sabah saat 5 gibi sanırım başlıyorlardı. 5-5.30 arası askeri eğitim gibi. Herkes, bütün gruplar. O günkü antrenmanın ne olduğu önemli değil. Bütün gruplar koşmaya başlıyor. Bir yarım saat, 20, yarım saat 40 dakikalık koşuları var. İşte stretchingleri var. Sonra herkes askeri düzen şeklinde şeyine gidiyor. Tesisine, futbol sahasına, futbol sahasına, baskete, basketbol kortuna.
İşte bizim çocuklar öyle geliyordu yani bir sabah bir yarım bir saat, bir saat 15 dakikalık bir antrenmanımız oluyordu. Sonra onlar okula gidiyorlardı. Öğleden sonra tekrar işte bir 3, 3.30 gibi tekrar bir antrenmanımız daha oluyordu. Sonra işte onun akşam yemeği ve akşam artık programları saat 8 gibi, 8-9 gibi yatışları vardı. Başlarında hocalar vardı. İşte hocalar bizim de yardımcı antrenörümüz falan yapıyorlardı yani. Asker kökenliydi ama hepsi, öyle hatırlıyorum. Benim yardımcılığımı yapan subaydı yani.
Tabii tabii.
<laughs> Değişik bir yerdi yani hakikaten. Orada işte eğitim verdim. Yani bir yıl falan orada sürdü. Orada hatta oranın yönetimi şey dedi. Yani bu 16 yaş grubundan biz takım kuralım, lige girelim. Sonra zaten bayağı planlı çalışmaya başladık. Lige katılmamıza 2 hafta kala <laughs> bir gittim ben, takım yok ortada. Bak pardon, öncesinde şöyle bir şey var. Bir gün bir gittim, takım yok. Antrenman yapacağız. Dedim nerede bunlar? Dediler ki başka bir yere antrenman yapıyor. Nerede antrenman yapıyorlar? Malezya'dan bir grup gelmiş. <clears throat> Şey grubu. Misyoner grubu. Bunlar her yıl geliyormuş böyle. 2 hafta onlarla antrenman yapıyorlar. Ve işte ayakkabı getiriyorlar, hediyeler getiriyorlar falan. Çok şaşırmışım yani. Hani Malezya Müslüman biliyoruz ya. Hani Hristiyan misyoner grubu olunca şaşırmıştım. Antrenmanları izlemeye gittim. Tabii böyle basic antrenmanlar yani yapıyorlar. Antrenmandan sonra da duaları yapıyorlar falan. Çok hani halbuki onların çoğu Buda yani. Budist yani hani hep çoğu değil, hemen hemen hepsi. İki tane vardı ama Hristiyan olmuş. Diğerleri Budist'i. Hani onların öyle onları falan görünce, çünkü Myanmar'ı hani biliyorum, hani böyle çok sertler hani başka bir din öyle yani kendi tesislerine izin vermiyor, beni şaşırtmıştı yani. Sonra antrenmanlara başladık. Yani devam ediyoruz yani işte. Bir gittim bir gün. Ben işte ligin başlaması birkaç hafta var. Takım yok ortada. <laughs> Dedim neredeler? Dediler takım dağıttık yani hani dedim nasıl dağıttınız yani hani. İşte şey lige girmene izin verilmedi. Artık kim yukarıdan hangi asker kim kızdıysa. Herkesi dağıtmışlar bir anda böyle ama çok kaliteli ekip vardı. Ben hatırlıyorum, çok yetenekli çocuklar vardı. Sonra tabii ben bu ara tabii bir tane okulda, yani orada bizim Türk okullarından bir tanesinde şey yapıyorum. Beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Okula geldim, dedim biz takım kursak. Ligin başlaması 2 hafta var. O ara işte bir iki haftalık süreç, hani oyuncu falan da yok. Hani oyuncu nasıl şey olacak? Dedim oyuncu var işte, o ISB'nin oyuncuları var. Hani hazır. Kafamda benim şey var. Onları biz alacağız. Dağıtmışlar ya.
Zannedersem 2000, 2011 Aralık ayıydı, değil mi?
Evet, öyle bir şey. Yani 2011'in sonuna doğru.
Evet.
Sonra ben dedim yani oyuncular var. Hani her şey var. Sadece biz isim koyacağız. Takım işte lige gireceğiz. Tamam hemen böyle bir Aksiyon alındı. Takım kuruldu. Oyuncuları bulacağız. Oyuncuları bulamıyoruz. <laughs> Yani soruyoruz, kimse bilgi vermiyor, bir şey vermiyor falan. Sonra meğer bir öğrendik ki oyuncuların hepsi diğer takımlara dağılmış zaten. Ama hakikaten çok yetenekli. Ben çok üzülmüştüm yani onları kaybettiğimize. Tabii şimdi lige gireceğiz. Maçlar başlayacak. Bir iki haftamız var. Oyuncu yok. O ara bir tane velimiz vardı okulda. Çok böyle futbolu seviyor. Ucocu. Ucocu değil mi? Ucocu, ben yanlış hatırlamıyorum.
Ucucu abi. Evet, ucucu abi.
Ucocu. O işte U bu ara isim değil. U Mister mi oluyordu? U.
Galiba.
U Mister ya da Sir gibi bir şey.
Evet, evet, Mr. Evet, evet.
Jojo aslında değil mi? Jojo mu? Jojo mu?
İsmi Jojo, evet.
İsmi öyle bir şey. Aha. İşte onunla görüştük. O dedik ben bulurum oyuncu. Bir gitti, bir hafta yok adam ortalıkta. Hani biz de yatakhane falan hazırladık işte, bir yer tutmuştuk. Çocuklar orada kalsın falan diye. Bir hafta sonra bir geldi. <laughs> Bir 15 kişi falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Oyuncu listesiyle geldi. Dedi ki daha bir 15 kişi daha gelecek. İşte seçme yapalım. Hatırlıyorsan bizim Fulesizler kelimesi, Fuleliler kelimesi orada başlamıştı. Seçme yapalım. Bayağı bir çocuk geldi. Seçme yapılıyor falan. Ama hala tam böyle bir oyuncu bulamıyoruz. Yani hani biraz takımı şey yaptık ama artık hani lige gireceğiz. Dedi ki Ucu Hoca işte 3 tane daha çocuk var ama dedi 3 gün sonra gelecek dedim. Nasıl yani? İşte yolda uzun sürüyor. Yani o Allah Allah falan hani böyle. Sonra 3 gün sonra onlar geldi. İki tanesi orta sahaydı. Çok iyiydi onlar. İsmini unuttum şimdi. Biri sol ayak, biri de göbekte oynuyordu. Sonra sen biriyle herhalde bayağı problem yaşadık galiba biriyle bir disiplin problemi falan yaşandı. İşte onun Hı, abi sesim biraz kısık geliyor.
Disiplin yani. Çocukların, evet. Yani çocukların <clears throat> genel olarak böyle asker kökenli oldukları için şey yapmıyorlar. Belli bir sisteme alışmışlar. O sistemin dışına çıktığı zaman sıkıntı da yaşıyorlar. Bir de ISP'den çıkan hani şey gibi oluyor. Kendini artık ISP'nin o sisteminden çıkan çocuk birden boşluğa düşüyor, dağılıyor. Yani kötü alışkanlıklar da oluyor, şey oluyor.
Evet.
Öyle olunca çocuğu takımda tutmak, daha doğrusu düzenli bir şekilde tutmakta sıkıntı çektik. Yoksa çocuk iyiydi, geliyordu, gidiyordu ama tabii yani bu içkidir, şudur budur o problemleri vardı yani.
Ya orada da bunlar problem değil aslında. Hani orada bunlar normal şeyler.
Değil, tabii değil.
De bize problem gibi geliyor.
Ama biz hani bir futbol takımımız var, oyuncu profesyonellik gözüyle bakıyoruz ama normal şeylerdi aslında.
Evet. Yani oraya göre normaldi.
Evet.
Bir de şu var yani hani Hani çocuklar dediğin gibi hani bizim verdiğimiz imkanlar da iyiydi. Ben yani tuttuğumuz evi hatırlıyorum, oradaki yatakları hani yerde yatmıyorlardı mesela.
Evet.
Yatakları falan vardı. Yemekleri hani
Hepsini biz bizzat kendimiz aldık. Yatakları kendimiz aldık.
evet yani güzel yemekleri geliyordu falan. Bayağı
Ya burada ayıptır söylemesi kiloduna kadar biz aldık yani.
ba-
Gerçekten. Bir gün kulakları çınlasın.
doğru. Evet hatırlıyorum. Yani
Başkanımız dedi hocam iç çamaşırı alalım bunlara.
e,
Gittik aldık yani. O manada bir sıkıntı yok.
hı hı. İşte orada yani o ISB sürecinden sonra yani Myanmar'daki takım kurumu Horizon FC diyoruz demiştik. Sonra isim değişmedi değil mi? İsim öyle kaldı.
En son yıl isim değişti.
Horizon.
Son yıl isim değişti.
Öyle mi?
Yani 2000, 2016'da isim değişti.
Hmm.
2016'da sonra.
Evet. Yani ben oradayken Horizon FC yani amatör amatör takımdan girmiştik.
Evet.
Hani böyle bir süreç oldu. Futbol takımının kurulma süreci çok hızlı gelişti. Yani 2-3 hafta içinde oyuncular bulmak, işte onları takıma alıp isimleri yani en azından biz şuradaydık hani isimleri belirleyip şeye vermemiz gerekiyor federasyona. Hatta federasyon bir hafta bize ek süre verdiği hatırlıyorum çünkü yetiştirmiş.
Ekstra verdiler evet.
Ama onlar için de çok güzel bir şey olmuş. Yani ben hatırlıyorum demişler hani yabancı bir hani yabancıların ligimizde olması bizim için çok büyük hani çok önemli bir şey demişlerdi. Şöyle yani o 16 benim asıl şeyim oydu yani oradaki 16 yaş grubundaki çocukları alıp onlarla bir şeyler yapmaktı ama onlar da sonra öğrendik ki bayağı iyi takımların şeyine gitmişler yani Pro Lig'deki takımlara falan gitmişler. Yani hakikaten yetenekli çocuklardı. Yani işte hazırlık maçları falan yapıyorduk. Milli takımlar işte şeyde hatta oradan 2-3 tane çocuk gidiyordu arada arada milli takımlara. SEA Games'e gidiyorlardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, SEA Games.
Böyle onun yanında da işte bir akademi kuralım istemiştik. Altyapı, yani çocuklardan falan. Çok başarılı olamadık. Yani bunu ilerleyen bölümlerde konuşacağız zaten. Neden başarılı olamadık. Sonra takım kuruldu. Takımla lige başladık. Sen bir maç diyorsun ama ben hatırlıyorum yani bir 5-6 maç oynadım. Çünkü bende şey var. Tutto Soccer mı öyle bir şeyim var benim. Abone olduğum bir website var. Orada şeyler var. İstatistikleri tutmuşum.
Şeyleri koymuştum. Yani istatistikleri.
Evet, o maçlarım var yani bir 7-8 maç çıkmışım ben orada. En son bir tane Army diye bir takımla maça çıktım. Ondan sonra ben zaten ondan sonra lig bitti yani son maçtı o. Hatta o maçı 1-0 yenmiştik yani.
Hmm.
Hani Çok çok zor bir maç geçmiş yani ben hatırlıyorum.
Biz ligi de çok böyle üstte bitirmedik. Ortalarda bitirdik.
Evet.
Ama ona rağmen performansımız şeydeki pozitif şey, atmosfer takımdaki bizi dediler siz şey yapalım. Yanılmıyorsam değil mi? Değil mi?
Evet, öyle hatırlıyorum ben de. Yani bir yani bir
Tabii tabii. Dediler ki biz sizi ikinci lige alalım. Çünkü zaten başka lig yok.
evet,
Birinci lig var, ikinci lig var, MNL var, MNL2 var. Bir de amatör lig var.
amatör var. Ama şöyle abi yani bizim o amatörde olmamıza rağmen proses çok iyiydi. Hani işte oyuncuların otobüste gitmesi, malzemelerimiz, çocukların kaldığı yerler falan.
Evet. Gitmesi, düzen diyorum ya, düzen, tertip, şey. Dediler ki ya bu takım yakışır ikinci lige.
Tamam yani evet, evet. Yani o yani ben ayrıldıktan sonraki sene herhalde siz işte orada MNL'den devam ettiniz.
Kabul ettiler bizi. Evet.
Benim olduğum sene işte amatördeydik yani. Hani orada enteresan maçlar oynadık hatırlıyorum.
Evet.
Bir de şu yani yeni başlamış bu o kadar çocuk ilk defa bir araya geliyor. İlk defa oynuyorlar. <clears throat> İlk maçı yendiğimizi hatırlıyorum. Sonra birkaç tane yenildik.
İlk maçı 2-1 yendik.
Beraberliğimiz var.
Sonra şey oldu. Hatırlarsan biz bunları çocuk küçük biliyoruz. Meğerse çocuk <laughs> evli olup çocukları olanlar var. Tabii yüzleri belli etmiyor.
Aynen aynen ya. Evet.
Biz tabii 17-18 yaşında biliyoruz. Meğerse adam 24-25 yaşındaymış.
Evet.
Bazı tabii hepsi değil. Diyor ki koç diyor falan kişinin çocuğu var. Ya yok diyorum. <laughs> Çocukları varmış.
Evet, ailesini görmeye gidenler falan oluyor. İzin alanlar oluyordu.
Evet.
Bir hafta yok çocuk falan. Orada enteresan bir anı var yalnız şöyle bir maç var. Kimle oynuyoruz hatırlamıyorum ama maç 0-0 gidiyor. Bizim işte korner kullandık. Çocuk vurdu kafayı. Herkes gördü yani. Kaleci falan geçti. Çizginin üzerine çocuk adam, diğer takım adam, oyuncu eliyle vurdu böyle. Yani herkes gördü. Tribünler falan da dolu oluyordu bir de maçlar. Yani herkes böyle hatta onlar bile böyle falan yaptılar yani hani. Hakem korner ver tamam mı? <laughs> Bizim oyuncular gitti itiraz ediyorlar falan. Ama o maçta da çok itiraz ettiler. Ama çok, çok hakkımızı yediler o maç. Ben hani çok böyle şey. Hakem şey demiş. Siz demiş maçta çok itiraz ediyorsunuz. Vermiyorum şeyi. Penaltıyı.
Tabii tabii tabii. Ya biz
Hakemler asker.
ileriki programlarda ben söyleyeyim başımıza gelenleri.
Hı, hı.
Yani şampiyon olduk, şampiyonluğumuzu vermediler.
Değil mi? Oo.
Tabii U18'de biz şampiyon olduk.
Hı.
Vermiyoruz.
Yani defalarca gittik, defalarca gittik konuştuk Ucucu abi falan beraber.
Karar bu.
Adamlar hiç geri adım atmadı.
Evet, evet. Yani işte hakemler de asker. Dolayısıyla onlar da yani işte emir şey. Hatta ben şey demiştim yani söyleseniz hakeme falan, yanımdaki dedi ki şey, yanımdaki yanımıza aldığımız yardımcı hoca da şey ISB'den de o da.
Tabii.
O dedi ki şey, evet ben de itiraz edemem.
Onun altındaydı o.
<laughs> Dedi nasıl itiraz etmiyorsun ya dedi, benim şey üstüm oluyor falan.
Tabii.
Öyle kalmıştı yani. Ama sonra tabii çocuk biz de biraz orayı öğreniyoruz yani hani nasıl davranmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor.
Tabii tabii.
Sonrasında biz de biraz alışmıştık.
Şey, son zamanlarda bunların hepsi değişti. Artık asker, hakem değil de artık eski topçulardan hakemler olmaya başladı. İçeriden hakemler olmaya başladı. Çok daha böyle organize bir sistem getirdiler. Güzeldi. Son yıllarda.
Ama çok çok gelişti ama ben oradayken bile yani ben 2 yıl kaldım, çok gelişti.
Tabii.
Yani ben orada mesela Grassroot seminerine, Grassroot kursuna katıldım. İsviçreli bir hoca gelmişti. Yani hani şeye bakıyorsunuz böyle şey değiller. Açıklar yani hani öğrenmeye açıklar, öğrenmek istiyorlar, bir şeyler yapmak istiyorlar, değiştirmek istiyorlar.
Açık
O da mesela bizim şeyimizi çok kolaylaştırdı. Hani bizim adımlarımızı orada çok kolaylaştırdı.
Ya federasyon başkanı aslında çok şeydi.
Evet yani,
Çok hareketliydi. Dünyayı tanıyordu. Zaten hala galiba federasyon başkanı.
hı hı,
Çok destek veriyordu. Zengin de yani ülkenin zenginlerinden biriydi. Futbol da çok seviyordu. Şimdi onun şeyi liglerin kurulması, profesyonelleşmesi, statların yeni yapılması, hatta şey binalarını değiştirdiler onlar.
evet.
Federasyon binaları çok eski bir binaydı falan. Hatta şeyi General Manager mı ismi yanlış şey hatırlamıyorsam Malezya'dan birini getirdi.
Öyle mi? Hı.
Tabii Malezya'da AFC'de çalışmış daha önce. Orada çalışmış birini getirdi. Şeyin başına koydu. MNL'in başına koydu yani. Birinci lig, ikinci lig şeylerin başında o organize etmeye çalışıyor. Çünkü Malezya büyük bir lig. Onun organizasyonla beraber her şey daha çok profesyonel olmaya başladı. Gayet de başarılıydı yani.
Evet. Bizde ha, bak şimdi şey aklıma geldi. Oyuncu seçmelerine de mesela oyuncu seçmeleri falan yapmıştık. O ara bir de şey yapmıştık, hatırlar mısın bilmiyorum. Beach soccer.
Ben o yoktum. Ben o Beach Soccer'dan sonra geldim.
Öyle mi? Biz
Tabii siz o boş alanı doldurmanız, kumlanmanız benden önce oldu.
ha,
Çünkü ben siz ne zaman yaptınız? Hangi ayda yaptınız onu?
ya ayı çok hatırlamıyorum da Yani ne zaman da hatırlayamıyorum. Ya şimdi
2011'in başı olabilir. Çünkü ben 2011'in Ağustos'unda geldim.
tamam hemen biraz öncesinde.
Ben gel Ucucu abi söyledi bana işte dedi burayı doldurduk şey yaptık.
Ya o bir tane şey işte Ömer abi vardı. Kulaklarını çınlatalım. Dedi ki şey yapalım. Beach Soccer. Neden? Ha, Beach Soccer oraya niye geldim? Federasyon başkanı Beach Soccer'ı çok seviyormuş. Hani dedik ya turnuva yaparsak onu da davet ederiz. Hem onunla da tanışmış oluruz. Hem de bizde de oyuncu bulmuş oluruz. Düşün yani Beach Soccer'dan oyuncu bulacağız. Takıma oyuncu atacağız falan böyle. İşte o büyük bir alanı kum. Yani normal şey kum ama.
Deniz
Yani beach kumu değil yani. Bir kum yani.
beach kumu değil değil mi?
Orayı eleyeceğiz yani. Kişiler tuttuk işte. Elekler var falan. Kumlar eleniyor falan böyle. İki sahalık yer yapıldıydı yani. İki saha. Oradan iki oyuncu seçtik diye hatırlıyorum. Böyle bilekleri iyi ama büyük sahibi çıktılar. Çocuklar yoklar. Hani o yani çok farklı, çok fark ediyor.
Tabii, tabii. Çok çok fark ediyor. Ben de bir iki tane beach soccer'dan bir iki tane oyuncu aldık daha sonra biz de.
Yani işte onlar biz de aldık ama devam edemediler. Yani hani evet topu ayağına gelin çok iyi. Ama sonrası yok yani. Yapıyor hareketi sonra yok. Esnekliği iyi.
Abi dikkat ettin mi soccer dedim ha.
He, soccer. Beach soccer.
Peki bu dönüşümü nasıl çözeceğiz?
<laughs> Yok ya dönüşüm değil. Orada öyle diyorlar ya. Beach futbolu değil, beach soccer denmiyor mu ona? Burada geçen burada da bir yerde konusu çıktı. Soccer dediler. Dedim ya yapmayın ya.
Ya lütfen bari siz de mi?
<laughs> Don't do this. Yapmayın dedim yani hani böyle. Burada soccer kullanmayalım. Beach soccer'dı ya.
Aa, evet.
Öyle güzel.
Ya 21 dakikamız oldu hocam.
Ona göre.
Eğer şeyse
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü de kapatalım. İkinci bölümümüzü.
tabii.
Üçüncü bölümde işte takımın oradaki maceralarını konuşalım. Yani takımın ligdeki maceralarını konuşalım.
Macarlar nasıl seçme yaptık, seçme yaparkenki süreç sonra lig onu böyle detaylandırabiliriz.
Tamam. Fulesiz'den ikinci bölümde bitirmiş olduk böylelikle. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Like yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.